Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Doçent Doktor Murat Bolelli ile gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Murat Hocam, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz valla. Sonbahar geldi İstanbul'a. Biraz böyle yazın o aşırı sıcağından sonra biraz rahatladık gibi diyoruz ama havalar serinledi, gündem sıcaklığını koruyor. Siz ne diyorsunuz?
Vallahi çok haklısınız. Artık dün havuza girerken bugün paltoyla dolaşmaya başlıyoruz. Mevsim geçişi öyle oldu. Bunun tabii bir takım sonuçları da oluyor. Covid gibi, salgın hastalıklar gibi. Benzer şekilde gündem çok yoğun ve bir şey başka bir şeyi tetikleyerek hareket ediyor korkarım ki. İşte geçen hafta Trump toplantısı dedik, borsa operasyonu dedik, altında ne oluyor dedik. Bunlar aslında hepsi birbiriyle ilintili bir bağlamda baktığımızda. Ancak işin gündelik hayatımızı çok etkileyen tarafı faizler, faizlerin gidişatı ve dolaşımdaki para, yani nakit akışı aslında bireylerin ve işletmelerin hayatını idame ettirmesi sağlayan biraz geride kaldı. Ben isterim ki bugün ondan bahsedelim.
Evet, ben bunu size ayrıntılarıyla soracağım şimdi hocam. Yani çünkü çok haklısınız o konuda. Şimdi Trump meselesine çok kilitlendi piyasa. Gündemde sanki başka önemli meseleler yokmuş gibi ama biz sürekli sizinle yayınlarımızda reel ekonominin karşılaştığı sorunları anlatıyoruz. Oradaki çözüm önerilerini sunuyoruz esasında. Bu noktada da Türkiye ekonomisi, Türk sanayisi finansal kaynaklar açısından çok böyle eli güçlü olan bir sisteme sahip değil. O nedenle kredi muslukları çok önemli. Kredilerin de uygun bir şekilde sanayiciye, KOBİ'lere gitmesi için de faizlerin bir miktar geri çekilmesi lazım. Bunların da bir bütün içinde değerlendirildiğinde hem Merkez Bankası politikaları hem de enflasyondaki gidişat bize işaret verecek. Ben sizin bu noktada yorumlarınızı merak ediyorum. İzleyicilerimiz de bu dolu dolu geçecek video öncesinde kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Murat Bolelli hocamız da bize bu esasında geride kalmış gündemi anlatsın. Bu kredilerdeki durum nedir? Faiz nereye kadar gidecek? Acaba gerileyecek mi? Çünkü Eylül ayı enflasyon rakamları birkaç gün sonra açıklanacak ve Merkez Bankası bakalım %40,5'tan daha ne kadar geriye çekecek faizi. Hep birlikte sizi dinliyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim. Biz burada olguları taraflı olmayarak, duygusal olmayarak olabildiğince dinleyicilerimizin değerlendirmesine sunmaya çalışıyoruz. Biz burada bir emsalleri binlerce olan yatırım kanalı, işte dolar 60'a gidecek, Borsa İstanbul buralara gidecek filan gibi yorumlar yapan insanlar değiliz. Biz olanı olduğu gibi ve sebepleriyle, objektif sebepleriyle ortaya koymaya çalışıyoruz ki insanlar araştırsın, daha derinlemesine öğrensin, okur yazarlığı artsın ve kendilerini koruyabilsinler diye. Açıkçası temel kaygımız bu.
Şimdi filmi birazcık geri alırsak elbette ki Beyaz Saray görüşmesi, Borsa İstanbul'da yaşanan operasyon, altındaki hareketlilik, bunlar çok çok önemli sıcak gündem konuları. Çünkü doğrudan doğruya bizim şeyimizi etkiliyor. Ekonomimizi etkiliyor. Ancak gözden uzakta kaldığı faiz hareketliliği ya da oranlarındaki değişimler derken şunu kastediyordum. Bir önceki yayınımızda yapışkan enflasyon sebebiyle faiz oranlarının belli bir noktaya kadar indirilebileceğini öngördüğümüzü konuşmuştuk. Bu rakam yaklaşık 35 civarıydı. Biraz aşağısı biraz yukarısı bunun olabilir. Şu anda ona çok uzak değiliz. Fakat şimdi genellikle yayınlara baktığım zaman bu kanallarda sunulan şöyle bir yanlış anlama ve yanlış yönlendirme ya da bir hava görüyorum. O konuda ikaz etmek istiyorum. Faiz oranlarının düşmesi demek bankalarının kredi musluğunun sonuna kadar açması anlamına gelmiyor. İki sebepten ötürü. Birincisi, şu andaki problemimiz, hep söylüyoruz, talebin darlığı. İnsanlar bir şey talep edecek, satın alacak ekonomik açıdan halde değiller. İki, alsalar ödeyecek halde değil. Şimdi faiz oranını bugün akşama 8'e düşürelim 40'larda. Bu şu anlama geliyor mu Taylan Bey? Hemen koşturarak bankaya gidip para çekip ben %8'de mortgage kredisi kullanayım, 10 senede de bir ev sahibi olayım ve bunu ödeyeyim. Şimdi bu işin realitesi yok çünkü ev fiyatları çok yüksek.
Evet.
Benim ayda ödemem gereken miktar gene maaşımla karşılanmıyor. Şimdi bu işin realitesi. Bu bir. Faiz oranı tabii ki %8'e düşemez, gerçekçi bir şey değil, ayrı konu ama egzajere ederek anlatmaya çalışıyorum. Ve bankalar bizim satın alma gücümüzün krediyi geri ödemeye yeteceğine veya sunacağımız teminatı satıp o krediyi kapatabileceklerine inanmadıkları sürece kredi vermeme eğiliminde olacaklardır. Gayet doğal, ben de batacak bir borcu vermem. Ne yaparım onun yerine? Faizler düşüyor. Artık faizden çok para kazanma durumu söz konusu değil. Alternatif araçlarım ne var elimde? Borsa İstanbul'un durumu ortada. Şimdi bir takım ekonomistler Borsa İstanbul'un yükseldiğini, geleceğin çok parlak olduğunu vesaire konuşuyorlar. Ancak reel olarak baktığımız zaman önemli holdinglerimizin, Türk Hava Yolları gibi amiral gemisi kuruluşlarımızın hepsinin hisse değeri 3 aşağı 5 yukarı bir yıldır değişmedi.
Evet.
İndeksin artıyor olması bu hisselerin değer kazanıyor olması anlamına gelmiyor. Ben reel olan değer kazanmasına bakarım. Öbürleri çünkü başka türlü hareketler de olması ihtimalini insanın aklına getiriyor. Haliyle para buraya gidemeyecek. Nereye gidecek? Banka topladığı mevduatı ne yapacak?
Ya hazineyi fonlayacak, alternatiflerden bir tanesi, ya da bunu bir takım yatırım araçlarında kullanacak ki altın da bunlardan bir tanesi. Ancak altınla ilgili yeri gelmişken küçük bir espri yapmaya müsaade edin lütfen. Altınla ilgili konuşmayacağım çünkü küstüm. Aldığımız yorumlar altınla ilgili daha önceki güçlü kalacağını düşündüğümüz ve sebeplerini açıkladığımız yorumlar benim küsmeme yol açtı. Ve geçen hafta bu konuşmayı yaptığımızda altın 5000 liraydı, bugün 5100 lira. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Önümüzdeki hafta konuştuğumuzda gene yeni rakamı da veririz ama başka bir açıklama yapma gereği hissetmiyorum. Tamamen.
Biz onu nasıl değerlendirdiğimizle ilgili o videoyu da ben izleyicilerimiz için yukarıya link olarak bırakıyorum. Şimdi Murat hocamız bunu esprili dille anlatıyor ama bazı olguların gerçekten de nasıl meydana geldiğini, önümüzdeki dönemde nasıl şekilleneceğine dair bazı durumlar var ve biz bunları yansıtıyoruz. Murat hocamız çok güzel örnekler verdi. Altın videosunu da yaptı. Atıf esasında o. Belirsizlik diye ben bir ipucu vereyim. Çok spoiler olmasın orada hocam. Buyurun siz devam edin bu faizler ve krediler üstüne.
Şimdi bugün konumuz faizler ve kredi kullandırımı olduğuna göre sanki faizlerin düşmesi eşittir bir anda piyasaya bol miktarda paralar gelecek, oluk oluk para akacak, hepimiz parayı nereye koyacağımızı bilemeyeceğiz, istediğimizi satın alabileceğiz gibi bir yanlış hava oluşturuyor. Hayır, böyle bir şey olmayacak. Tam tersi, bankalar alacaklarını tahsil edebileceklerine emin oldukları kişi ve kurumlara kredi vermeyi tercih edecekler ve bankalarda da bir baskı oluşmaya başlayacak. Neden? Bu parayı nasıl değerlendirecek ki? Dolayısıyla bu döngünün yapışkan enflasyona doğru yaklaştıkça bankaların da karlılığını etkilemesi negatif yönde gayet mümkün. Çünkü %40'la aldığı bir tahvil %30'a düştüğü zaman fiyatı artıyor. Banka böyle para kazanıyor. Ancak %30'dan aldığı tahvil 30'da kalırsa o zaman banka da patinaj çekmeye başlıyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep, şimdi talep tarafına gelecek olursak hep konuşuyoruz. İşsizlik yükseliyor. İş yerleri büyümüyor, küçülüyor. Krediyle dönmeye, sağ kalmaya çalışıyorlar. Böyle bir durumda istihdam da otomatik olarak etkileniyor. Kişilerin satın alma gücü de otomatik olarak etkileniyor. Bakın, çevrim birbirini besliyor. Biz talebi yaratamadığımız sürece ve talebi gerçekleştirecek geliri yaratamadığımız sürece böyle gittikçe küçülen daireler içerisinde dönüp duracağız. Müsaadenizle size neden bahsettiğim konusunda biraz daha aklınızda otursun diye rakamsal bir takım örnekler vereyim. BDDK'nın internet sitesine gidip bir takım istatistikleri incelemek isterseniz bedavadır ve son derece de kapsamlıdır. Bunu hepinize yapmanızı tavsiye ederim. 3 Ocak haftasından, yani yılın ilk haftasından 19 Eylül haftasına kadar değerlere bir göz attığımız zaman Türk lirası ve yabancı para bazında 15.9 trilyondan 20.8 trilyona kredi hacminin büyüdüğünü görüyoruz. Bu %30'luk bir artış ifade ediyor. Fena bir artış mıdır? Fena bir artış değildir ama bunun yeterli olup olmadığını, sanayiyi ne kadar desteklediği tartışma hususunu konunun uzmanlarına bırakıyorum. Biz neticede iktisatçı değiliz. Benim baktığım yer şu, otomatik olarak kredilerdeki büyüme yaklaşık %30. Aynı dönem içerisinde takipteki kredilerde büyüme ne kadar olur? Öyle ya, kredi veriyorsam bir kısmı bunun geri ödenmiyor ve takibe düşüyor. Buna da bakmam lazım. Bu oran kaç biliyor musunuz? 65. Yani kredi hacminin büyümesinin hız olarak konuşuyorum. Miktar olarak biri trilyon, biri milyar çünkü. Hız olarak iki katından daha fazla sorunlu kredi üretmeye başladı sistem. Şimdi böyle bir manzara içerisinde bunu bankalar, mali analistler sizden bizden çok çok daha iyi okuyorlar. Ekonomistler sizden bizden çok daha iyi okuyorlar. Böyle bir durumda banka yüksek riskli gördüğü bireysel kredilere yönelir mi? Böyle bir durumda bankalar çok yüksek riskli gördüğü, döndürme riskinden korktuğu kurumsal ya da KOBİ kredilerine yönelir mi? Veya elinde kalan parayla böyle bir durumda bankalar ne yapar? Siz kendinize sorun. Birazcık düğünden kalma altınınız, dolarınız, euronuz, bir şeyleriniz var. Kayınçonuz geldi sizden para istiyor. 2 kere, 3 kere, 4 kere düşünmez misiniz? Bu bana ne iş yapacak da geri verecek de bilmem. Özellikle de bu ekonomik durum. Tamamen aynı mantık. Dolayısıyla lütfen faizler azalıyor, yaşasın bir anda ortalık nakitle dolacak gibi bir algıya kapılmayın. Diğer tarafta son sözlerim, yurt dışından özellikle Beyaz Saray toplantısından sonra ülkemize doğru önemli bir finansman akışı olmayacağına dair bir sürü indikatör edindik. Hatta tam tersi bizden yurt dışına yıllar içerisinde önemli bir çıkış olacağı milyar dolarlar bazında bir bilgi almış olduk. Dolayısıyla yurt dışından gelecek bir sıcak para beklemek çok olası değil. Özellikle de faizler düşüyor ve reel olarak baktığımızda şu anda ben yanlış hesaplamıyorsam 10-12 civarında olmalı. Yani carry trade için 10-12 puanlık bir marjinimiz var. Ama faizler azaldıkça bu marjin de daralıyor ve artık riski karşılamaz hale doğru geliyor. İç taraf için talep problemimiz var. Dış taraf için faizler düştükçe carry trade için riski karşılamayacak noktaya, yani cazip olmayacak noktaya doğru yavaş yavaş eğriliyoruz. Sözün özü önümüzdeki dönem derken konjonktürü kastediyorum. Kemer sıkma, sıkı para, paraya ulaşamama gibi bir durumda birey ve işletme olarak kalacağımız açık.
Bana göre kişi olarak da, aile olarak da, işletme olarak da hepimiz hesabımızı buna göre yapsak iyi olur.
Normalde yıl sonu enflasyon hedefi Merkez Bankası'nın işte 24-29 puan, sürekli de bir de dönemlik planlamalarda bunlar artırıldı. Ama siz dahil konuştuğumuz pek çok analist, uzman, iktisatçı artık Türkiye'nin yapışkan enflasyon dönemine çok ciddi bir şekilde girdiğini, bu mevcut gidişatla da bu %30-35'lik seviyelerin gerisine düşmenin çok mümkün olmayacağını söylüyorlar ki biz de bunun karşılığını maalesef görüyoruz. Çünkü enflasyon çok uzun süreden bu yana devam ediyor. Finansman maliyetleri çok artıyor buna bağlı olarak. Sizin o bahsettiğiniz çerçevede şirketler önümüzdeki dönem belki daha da küçülecekler şu anki mevcut durumlarından. Özellikle sanayi şirketleri nereye kadar gidecek yakından takip etmek gerekiyor. Son olarak size bir iki dakika içinde şunu sorayım. Yani Türkiye'de bu enflasyonla beraber şimdi tek haneli işsizlik seviyesi görülüyor ama geniş tanımlı işsizlik bu neredeyse 3-4 katı %30 seviyelerine ulaşıyor. 2026'da bir de işsizlikle ilgili bizim bir senaryomuz olur mu?
Korkarım ki olur, var. Belki biraz prematüre bunu konuşmak için ama işsizliği tek başına bakmamamız lazım. Birkaç hususla beraber değerlendirirsek anlamlı olacak. Bir tanesi gelişmekte olan teknoloji. Bu teknoloji, yapay zekadan bahsediyorum net olarak. Pek çok sektörde pek çok operatif işi yavaş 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 otomatize ederek yok etmeye başladı. Bu işin bir tarafı. İkincisi demin konuştuğumuz konular bahis olmak üzere, veri olmak üzere yavaş yavaş daralan bir üretimden bahsediyoruz. Stoğu eriten bir üretimden bahsediyoruz. Bu arada Avrupa talebi, Amerika talebi de düşük. Hal böyle olunca dünya çapında talepte bir artış olmaması halinde işletmelerin küçüleceğini, işsizliğin yükseleceğini, hatta iş bulmaktan ümidini kesen, ben artık o rasyoya bakıyorum. Hani iş bulmaktan ümidini kesen biliyorsunuz hesaplamanın içine ne kadar dahil ediliyor. Dolayısıyla ben artık oradaki miktarlara gözümü diktim. Çünkü bana gerçek resmi onlar veriyor. Yani Murat Bey, Taylan Bey artık iş bulacağından tamamen ümidi kesmiş, iş aramıyor bile. Bu benim için veri değer ve bu gittikçe yükseliyor. Ha bu arada diyeceksiniz ki peki ne tavsiye ediyorsunuz? Hani yapay zekadan kaçış olmadığına göre, dünya çapındaki talep de bir günde artmayacağına göre, bir dönemde artmayacağına göre işletmeler ne yapacak? Bakın birkaç hafta önce, gene spoiler olmasın ama mümkünse lütfen onun da linkini dinleyicilerimize tekrar sunalım. Yapılabilecek en akıllı şeyin her daim iş verilebilecek niteliklere sahip olacak şekilde kendimizi eğitmek, geliştirmek olduğunu anlatmıştık.
Önümüzdeki dönem için de bu geçerli. Yani son 10 yılda edindiğimiz bilgi, beceri ve deneyimler önümüzdeki 3-5 yılda para getirmeyebilir. Birey olarak da işletme olarak da artık insanlar bir takım ürünlere, hizmetlere çok düşük maliyette her yerden ulaşabiliyorlar. Yeni bir şeyler yapmamız, farklı ihtiyaçlara hizmet etmemiz, tatmin etmemiz, karşılamamız gereken bir döneme doğru giriyoruz. Çok zor, çok zor. Ancak açık söyleyeyim, hani yine geçmiş yayınımıza referansta bulunarak daha önce olmamış bir şey değil bu. Sanayi devrimi 4 tane oldu. Her biri de son derece sıkıntılı, kanlı, cinayetli, ölüm kalımlı, yakmalı, yıkmalı oldu işin aslı. Bu dönem öyle olacak gibi bir iddiam yok, asla değil ama sağlayacağı dönüşüm korkarım ki iş gücünün hem profilini ve hem de miktarını değiştirecek. Hepimizin buna kendimizi hazırlamamız şart.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Hocam. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle.
Ben teşekkür ederim. Dinleyicilerimiz lütfen bizi beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasınlar. Her türlü yorum, her türlü görüş ve önerileriniz için bize doğrudan veya e-posta yoluyla ulaşabilirsiniz. Bundan çok memnun oluyoruz. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Sevgili izleyiciler, Doçent Doktor Murat Bolelli ile birlikte gündemi değerlendirdik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.